Hemen hızlıca kiraz yahnisine de başlıyorum.
Kiraz yahnisi. Şefim, kirazın yahniyle uyumu.
Ne işi olur?
Heh, yani şimdi onu düşündüm.
<laughs> Asıl soru bu mu?
Evet, yani
Buraya koyayım mı? Yanmaz değil mi?
Şu, yok yok yanmaz. Rahat olun.
yaz geldi, kirazlar açtı, çıktı. Biz de kirazları çok seviyoruz, tüketiyoruz, tamam, ama yahninin içinde çok enteresan değil mi hocam?
Şimdi e, biliyorsun bizim Türk mutfağı kültürümüz çok iyi tasarlanmış. Önce hani domates bize çok gelmiş, göç gelmiş olmasından e, mütevellit biz yemekleri hep meyvelerle yapmışız.
Değil mi?
E, kuzu etini işte balla pişirip karamelize etmişiz.
Hı hı.
E, tabii zeytinyağının yenilebilir özelliği keşfedildikten sonra bu işlere biraz daha uzaklaşmışız. E, ama ön yargıyla kimsenin yaklaşmamasını lütfen tavsiye ediyorum. Mutlaka deneyin.
beş yüz gram kiraz, dört yüz gram kuzu sırt, bir çay bardağı haşlanmış nohut, on adet arpacık soğan, bir diş sarımsak, bir yemek kaşığı un, bir yemek kaşığı bal, bir bölü iki yemek kaşığı tereyağı, bir bölü pardon bir iki yemek kaşığı zeytinyağı, bir iki dal taze soğan, karabiber, sumak ve çorbamızın üzerine ne yaptık şef?
Hemen e, çok az böyle taze nane yaprağı, maydanoz yaprağı ve tereyağını
Hemen buradan dökelim. Oo,
üzerine döküyorum.
çok da güzel oldu.
Bu kokusu ona yetecek zaten.
Ellerinize sağlık.
Rica ederim.
Efsane ötesi gözüküyor. Mis gibi kokusu ve aromasıyla.
Evet.
Nermin'in Enfes Mutfağı efendim Kanal yedi ekranlarında her gün farklı lezzetleri bir araya getirmeye devam ediyor. Bugün de kıymetli Emre Şefimle birlikte harika tarifler yapıyoruz. Arap aşı çorbası yaptık ama Bursa yöresine özel ne dağlık, he, dağ yöresinin heh, e, çorbasıydı.
Ee, dağ yöresi. Daha çok Harmancık bölgesinde. En güzel de yine anmış olalım, Nihal teyzemiz çok güzel yapar.
Nihal teyzemiz.
Ona selam gönderiyorum.
Nihal teyzemizin ellerinden öpüyoruz. Ne güzel bu lezzetleri Emre Şef'e, Emre Şef'ten de bizlere ulaştırana.
Evet.
Efendim sonrasında şimdi ee, kiraz körtü yapıyoruz.
Kiraz körtü yapıyoruz. E, meyvelerin kört tekniği dediğim gibi tereyağıyla ve kendi suyuyla kıvamlanma tekniği. Tereyağı koyuyoruz ki çok serviste parlak görünsün. Bir de e, fruktozu tereyağı, hayvansal bir proteinle karamelize etmenin ismi teknik olarak kört tekniği.
Aynen. Hı hı. So, çok güzel.
E, şimdi onu burada kıvamlanmaya başladı zaten. Birazdan hafif soğutup e, şu benmari usulü erittiğimiz çikolatayla şantiyi köpük haline getirip bunu da üzerine servis yapacağız.
Çikolatayla servis yapacağız. Tamam.
Bir yandan burada hemen e, yahniye başlayalım.
Enginarı da koyalım mı?
Enginarı servis yapayım.
Evet, onu da bitirelim servisini.
Evet şef, finalleri görelim.
Tamam.
Artık çünkü sona doğru.
Keyifli oluyor.
Hemen aldım.
Şöyle yanımıza geçtim.
Evet, şu an buraya
Evet, gayet uygun.
Geldim şef.
Hı hı.
Demek bir şey dediniz.
Ama işte klasik, bir şey söyleyeyim yani klasik erkek kabalıkları yani.
Demek bir şey dediniz. Siz ortada konuşmayın Yüksel Eser söyler diye bir şey duymadım.
Aslında ben değil mi? Yüksel abi söyledi de bana kaldı.
O mu dedi aslında? Ha, ihale sana kaldı.
Aslında o ihale bana kaldı.
Ha.
Yo, en son cümle noktayı sen koydun Emre.
Gerçekten mi? Ben niye hatırlamıyorum sen?
Ay, ay. Next.
Bütün suç benim. Allah da beni.
Bildiği gibi.
Yüksel'in direkt lafı da. Allah da beni bildiği gibi etsin.
Şöyle kuzu sırt etinden.
Kuzunun sırtı böyle yağlıdır.
Evet. Yağlı olsun.
Lezzetli, yumuşacıktır.
Kuşbaşı kesim. Şuradaki sinirini almamalarında fayda var.
Heh. Sinirini almadık. Dişe gelmesin.
Orası sert bir sinir. Evet.
Evet.
Kas kendi kendine sinirlensin. Kuzu değil mi?
Evet.
Şef bu nasıl güzel bir şey oldu ya.
Gerçekten çok inanılmaz bir tat.
Hiç bırakasım yok şu anda bunu.
Şimdi çikolatayla
Evet, çikolatamız eridi. Vişnelerimiz e, yanda tavada çok güzel bir şekilde koyu sos haline geldi. E, valla e, süper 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 tariflerle devam ediyoruz.
Kenarları karamelleşiyor artık. Şefim.
Bugün yine
Kenarlar karamele dönüyor artık.
hemen bir bakayım ona ben.
damgasını vuracak
Buyurun efendim.
Bu artık hazır.
lezzetler. Tamam mıyız?
Nasıl? Tavadaki temizliği şeyi gördün değil mi son?
Evet.
Şimdi ne yapacağız?
Şimdi bu biraz soğuyacak. Daha sonra e, beyaz çikolatayla krem şantiyi birbirine köpük haline getireceğiz. Bu da soğuyunca üzerine servis yapacağız.
Şuraya koyalım şefim onu. Şurada kalsın, soğusun.
Tamam. Şimdi bir yandan e, kuzu etimizi yapalım.
Evet, onu da atalım. Ocakta şey ettirsin o.
Kuzu etimiz için ne yapıyoruz şimdi?
E, bu yine bir mutancana tekniğiyle bir yemek bilirsin.
Aa, çok severim mutancanayı.
E, balla karamelize ettiğimiz bir kuzu eti olacak.
Tamam.
Yine sumaklı, baharatlı. E, en son üzerine bir un serpiştirip kıvamlandıracağız.
Hı hı.
Arpacık soğan, nohut e, ve vişnelerle
Hı hı.
Nefis bir yahni.
Süper.
pişme işlemini tamamlayacağız.
Harika.
Nane yaprağıyla da aromalandıracağız.
Efsane.
Şimdi şefim, yağ atayım mı, dökeyim mi?
Çok az zeytinyağı olursa sana zahmet.
Verdim bile.
Tavşan var mıydı burada?
Ben sana temizini vereyim şef.
Tamam, aldım.
Ha gerçi şey yapıyorsun. Buyurun efendim, temiz bir torşon.
Çok teşekkür ederim Serpil. Çok naziksin.
Her zamanki gibi.
Bir de bir tahta kaşık bana verirsen.
Tenceremizin içerisine tereyağını aldık. Saray yahnisi hazırlıyoruz efendim.
Buyurun efendim.
Saray yahnisinde kirazla kullanacağız. Zamanında ne dedi şefimiz? Salçalar yoktu. O zaman da meyvelerin renginden ve lezzetinden faydalanıyorduk.
Hay Allah'ım nasıl güzel oldu.
Osmanlı saray mutfağında özellikle kuru yemişler, meyveler e, ön plandaydı. Değil mi şef?
Yani denemekten korkmayalım mutlaka.
Evet, evet.
Bu bizim D N A'mızla örtüşen tatlar.
Tabii tabii.
Yani ön yargılı davranmayalım.
Mesela kuzu mutancanın içerisinde kuru üzümden e, bademine kadar ve
Tabii tabii bademden, e, dolmalık fıstıktan her şey var.
Balıydı.
nasıl bir lezzet oluyor?
Gerçekten.
Ben çok keyifli sevdiğim, yediğim bir lezzet.
E, Sultan Süleyman seksen tane aşçı değiştirmiş o yemeği tutturabilsin diye.
Hadi ya.
Tabii. Çok özel bir tat çünkü.
seksen tane aşçıdan sonra kuzu mutancana doğmuş.
Tutturulmuş.
Yani düşünün. Sultan Süleyman Han bir de ne güzel demiş ama değil mi?
<laughs> Yine e,
Öldükten sonra bir elimi dışarıda bırakın ki bu dünyadan hiçbir şey götüremediğimi bütün insanlar görsün demiş.
çok önemli değil mi?
Ya ya zannediyoruz ki efendim
Her şeyi yanımızda götüreceğiz.
hiçbir şey yanınızda gelmeyecek.
Yok öyle bir dünya.
Sadece insanlığınız, temizliğiniz ve saflığınız ve Allah huzurunda yapmış olduğunuz ibadetlerle imtihana çekileceksiniz.
İnsan sadece yaptığı insanlığıyla, evet. Kesinlikle öyle.
Unutmayın.
Kesinlikle öyle. Şunu bir çor çorbanın üzerine atacağım.
Ne ekersen onu biçersin. Oo, çok güzel. Şefim sunum konuşturuyoruz yani.
Önce.
Evet. Allah yolunuzu açık etsin efendim.
Teşekkür ederim.
Yaş kaçtı şef?
Henüz daha e, yirmi iki.
Ger- gerçekte olan.
Gerçekte olan da yine yirmi iki.
Hı.
<laughs> Söylemeyeyim de şimdi şunu.
Neden söylemiyor?
Hayır.
seksenler mi? doksanlar mı?
seksenler.
Tamam. Aynı senelerdeyiz ya. Ben de ya.
Evet evet.
Ne var ya? Niye söylemiyor?
<laughs> Çok şu an yaşlanıyormuş hissi e, psikolojimi bozuyor o yüzden.
yetmişler mi yoksa?
Yok yok, seksenler çok şükür.
Elhamdülillah.
<laughs>
<laughs> Ama seksen...
Hay ne oluyor ki?
Bozma.
Yok yok.
<laughs> Ne demek çok şükür dedi.
Hay ne oluyor?
yetmişler bunlar. Çok şükür ne?
Ne yok yok ne?
Serpil, <laughs> üzülme.
Yok yok.
Üzülme.
Bir alay istiyor Serpil'in yetmiş yaşı... yetmiş... yetmiş yaşını kutlayacağız inşallah Serpil.
Ben yetmiş yaşına da gelsem hiç o yaşı kabul etmiyorum.
Ha.
Çünkü benim ruhum orada değil ki, ne yapayım?
<laughs> Kesinlikle. Gayet gençsin zaten Serpil.
Gönül yazar gibi o diyor. Bak Serpil.
Neyse boş ver. O yüksel Allah nasıl biliyorsa öyle yapsın.
Gördün mü?
Evet. Biliyordum, ben de söylemiştim zaten.
Hafif mühürlenen kuzu, konuyu değiştiriyorum. Hafif mühürlenen kuzu etlerinin içerisine <laughs> arpacık <laughs> arpacık soğanları koyuyorum.
<laughs> seksenler biz böyle gelelim direkt. Evet, etlerimizi mühürledik. Şimdi içerisine arpacık soğanlarımızı bırakıyoruz kıymetli izleyicilerim.
Gel yetmişler terini de alsın gel.
Heh, hadi bakalım.
Hı.
<laughs> Serpil.
yetmişler dur öbür gözün.
yetmişler.
Sen
Hı.
Gözünü
seksenler değil miydin ama?
Sus sus.
Sen söylüyorsun bir şeyler.
Soğanını kavur.
soğanını kavur.
Gerçi şimdi sus dedim, Serpil Şef'e sus dedi diyeceklere.
Şimdi e, eti balla karamelize ettikten sonra unla e, tencerede bir e, mühür terbiyesi yapacağız.
Mühür terbiyesi yapıyoruz. Bu çok önemli.
Şefim bu çok güzel oldu.
Gerçekten çok güzel bir tat.
Yemin ederim bak iplik iplik.
Şimdi balı iyice e, eti karamelize edecek.
Balı sıyırdık. Evet. Evet efendim. Kuzumuzu da yapıyoruz. Sonra zaten son yirmi dakikaya giriyoruz.
Okey.
Yani böylesine muhteşem bir Osmanlı yemeğinin maksimum yapılma süresi yirmi dakika arkadaşlar. O yüzden lütfen fast food akımına dur deyip Türk mutfağını evinize sokun.
<laughs> Ha, çok iyi.
Çocuklarınızı bundan uzaklaştırmayın.
Mahrum etmeyin.
Mahrum etmeyin.
Kesinlikle katılıyorum efendim.
Şimdi bunun üzerine un serpiştiriyorum.
Unumuzu serpiştiriyoruz.
Hafif unla pişireceğiz.
Mis gibi bir kokusu var şu an.
Rüzgarla birlikte sola kayıyor ateş şef.
Kesinlikle kuzu mutancananın kokusunu aldım şu an.
Mutlaka. Evet, teknik olarak aynı.
Evet, evet, evet.
Bunu çok merak ediyorum ben. Finalini.
Bu yanıyor mu? Yanmıyor değil mi?
Yok hayır. Rüzgarla sola kayıyor.
Anladım.
<laughs>
Duydum ki unutmuşsun gözlerinin rengini. Yazık olmuş o gözlerden sana akan yaşları.
Şimdi nohutları koyuyorum.
Sesimi de geliştiriyorum artık yavaş yavaş Yüksel. Yeni sezonda şarkılarımla <laughs> birlikte devam edeceğim.
Oh Allah'ım sen çok.
Şöyle hafif iri kıyılmış bir diş sarımsak atıyorum içerisine. Bir aroma versin diye.
Devirmiş sarımsağı attık, aroma lazım tabii yemeğimize.
Karabiber, tuz, sumak.
Tabii. Karabiber, tuz, sumak. Hepini koy koy şey. Acı seviyoruz biz.
O sona beş dakika kala atacağım.
Ee, evet, artık pişiyor.
Oh.
Kirazlarını koyuyorum.
Kirazları da koyduk.
Mis.
Şimdi tatlı dengesini oluşturmak için bir dilim limon kabuğuyla birlikte içerisine atacağım.
Heh.
Mis mis.
Oh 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 oh.
Şöyle.
Oh oh oh.
Çok sıcak, elin yanmasın. Ben tutayım.
Oh.
Bunu şeyin yanına götüreyim ben.
Oh, süpersin.
Tatlımın yanına.
Süpersin ya. Şu aroma, şu koku. Beni benden aldı.
Gerçekten çok lezzetli bir yemek.
Vallahi efsane. Harika ötesi.
Hafif limona bastırıyorum.
Basınç uyguluyoruz.
Ee, bir iki damla suyu zaten çıkacak. İnce bir dilim limon koydum içerisine.
Evet.
altı yedi dakika böyle piştikten sonra, kirazlar yumuşadıktan sonra et zaten şu anda kuzu eti çok yumuşak, pişme işlemini tamamladı.
O zaman pişmesini bekliyoruz.
Ee, evet. beş dakika böyle pişerse tamamdır. Bir kapak alabilir miyim Serpil, sana zahmet?
Tamam. Ne alacağız?
Kapağını. Aa, bismillahirrahmanirrahim.
Tamam.
Hı.
Hı, mis.
Evet. Bunun da sunumunu yapalım mı şef?
Onun hemen sunumunu yapıyorum. Ee, Serpil'cim, krem şantimiz dolapta mıydı?
Ben bakayım.
Evet şef.
Çok açmayalım.
Evet. Hı. Tamam.
Oy kurban olsun annesi. Allah'ım nasıl büyüdüler. Böyle arada bir gidip gelip benim gibi buzdolabına bak. Bunlar benim çocuklarım hocam.
Öyle mi maşallah?
Bu büyük kız, bu ortanca, bu artanca.
Ah, Allah bağışlasın. Harika.
Böyle gidiyor, boy boy gidiyorlar. <laughs> Allah'ım ömür versin. Tabii hepsi büyüdüler.
Allah bağışlasın.
Kız oldu yirmi yaşında, üniversite ikide. Küçük oldu, liseye geçti. Öbürü lise son, seneye üniversite.
Hay maşallah.
Ben ne yapayım? Nerelere gideyim?
Büyümüş artık.
Nerelere gideyim? Ben yaşlanıyorum galiba.
Yok yok, gayet e, hiç göstermiyorsun.
İyi miyiz? seksenler genciz.
Çocuklarla böyle kardeş gibi durabilirsin yan yana
seksenler genciz diyor.
Evet evet dışarıdayız mesela, şey diyorlar, anne mi dediler diyorlar, inanmıyorlar.
geldiğin zaman.
<laughs> Ama bu üçü yoksa ağzında kuş tutsan da bir yere gelemezsin.
Geçmiş olsun.
Allah'a çok şükür üçüne de sahibiz. Ee, öyle bir anne baba öyle bir güzel yetiştirdi ki ben kurban olayım benim annemi babamı verene.
Allah'a şükürler olsun.
O kadar diyorum yani. <sighs> İmtihan dünyasındayız. Her dakika imtihan ediliyoruz. Rabbim bizi yoklukla ve gördüklerimizle imtihan etmesin inşallah.
Amin.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.